Merhaba Bengü Türk TV izleyicileri. Bugün sizlere Depozite İş Merkezi'nde Başakşehir İstanbul'da yer alan muhteşem bir lezzet durağından sesleniyoruz. İstanbul Cağ Kebap ve kurucumuz Sayın Murat Kurt ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracaklar. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Murat Bey, burada bulunmak gerçekten büyük mutluluk. Tüm İstanbullular adına teşekkür etmek istiyorum öncelikli olarak. İyi ki bizlerlesiniz, iyi ki Erzurum'u bizlere getirdiniz demek isterim. Çünkü oraya has birçok lezzet sizin tarafınızdan sunulmakta. Burada gerçekten bir sevda var. Ve ben bu sevdayı, bu başarı öyküsünü, bu kuruluş hikayesini tabii yaratıcısından dinleyeceğim.
Evet.
Buyurun.
Şöyle tabii biz bu işi aşkla yapıyoruz başta. Eğer bildiğiniz üzere cağ kebabı Erzurum'a has olan bir şey. Fakat biz İstanbul'da yaşıyoruz. İstanbul halkının, yani kadim İstanbul'un bir ayrıcalığı olması lazım dedik. İki kadim şehri birleştirdik. İki kültürü birleştirdik. Ve İstanbul halkına bu eşsiz lezzetleri sunmak için elimizden gelen çaba ve gayretleri gösteriyoruz. Tabii takdir müşterilerimizin, sunumlar bizden, lezzet bizden, takdir onlardan.
O zaman biz de hemen soruyoruz. Bu işin sırrı ne ustacığım?
Şöyle cağ kebabı tamamen kuzu etinden olan, eğer daha iyisini yapmak istiyorsanız kuzunun tamamen butunu kullanırsınız. Kuzunun yağlılık oranına göre eğer kuzu yağsızsa ki ayrı bir lezzet verir, kuzu boşluğu vardır. Onu ona ilave edersiniz. Ortaya böyle eşsiz bir lezzet çıkar. Afiyetle yersiniz efendim.
Süpersin. Öyle bir anlatıyorsunuz ki anlatılmaz yaşanır diyorsunuz.
Kesinlikle.
Gelsinler, görsünler, yesinler istiyoruz. Vazgeçemeyecekler.
Hatta şöyle diyorum ben, hiç çekinmesinler, benim misafirim olsunlar.
İddialıyız.
Yesinler, yedikten sonra onlar karar versinler. Biz değil.
O zaman ne diyoruz? Tüm İstanbulluları ve hatta yolu İstanbul'a düşenleri bir kez olsun bu lezzetleri yemeye davet ediyoruz öncelikli olarak.
İstanbul Cağ Kebap'a davet ediyoruz, evet.
Süpersiniz. Burada kaç yıldır varsınız?
Biz tabii yeniyiz. 11. ayın itibariyle hizmet vermeye başladık. Malumunuz bütün ülkenin ve dünyanın yaşadığı bir Covid-19 sıkıntısından 3 ayda öyle bir Covid dönemini atlattık. Fakat şimdi çok şükür aynı aşkla, aynı sevdayla Hizmete devam ediyoruz. Sıkıntı yok.
Süpersiniz.
Hallolacak her şey inşallah.
Geçmişe dönüp baktığımız zaman tabii ki burası çok yeni bir mekan ama yılların tecrübesiyle kuruldu. Bu işin arkasında olduğunu, ustası olduğunuzu biliyoruz ve tüm bu bilgi birikimi sizlerin ve muhteşem kadronun sayesinde konuklarını ağırlamayı bekliyor aslında.
Teşekkür ederim.
İşin özü bu.
Kesinlikle öyle, evet.
Burada sadece cağ kebap değil, birçok lezzeti beraberinde sunuyorsunuz ama tek bir güzellik var ki her şey tabiri caizse el emeği, göz nuru.
Kesinlikle.
Burada ekmeğimizi, lavaşımızı görüyorum. Gene usta ellere teslim edilmiş bir lezzet.
Şöyle ki biz burada bütün her şeyi kendimiz imal ediyoruz. Şimdi İstanbul'da çoğu yerde cağ kebabı ile birlikte bu sıcak lavaşı bulamazsınız. Bizim kendi pide lahmacun fırınımız olduğu için, öyle bir avantajımız olduğu için gelen müşterilerimize onlara jest olsun, ayrıca bir güzellik olsun diye şişme tulum dediğimiz lavaşı biz ikram ediyoruz. Akabinde burası organize sanayi bölgesi olduğu için orijinal ev yemekleri yapıyoruz.
İddialıyız.
Kesinlikle tereyağımızı Anadolu'dan getirtiyoruz. Kemik suyumuzu kaynatıyoruz. Öylece ev yemeklerimizi yapıyoruz. Artı bir avantajımız şu, pide lahmacun fırınımız yine olduğu için biz yemeklerimizi son demini, yani demlenme sürecini orada fırınlanıp sonra tezgaha çıkarıyoruz ve çok güzel bir lezzet çıkıyor ortaya. Afiyetle yiyoruz.
Harika haberler. Lezzetin adresi artık Başakşehir ve civarı için belli olmuş diyoruz. O zaman biz de gönül rahatlığıyla İstanbul Cağ Kebap.
İstanbul Cağ Kebap diyoruz ya.
Burada aynı anda kaç konuk ağırlayabiliyorsunuz?
Şu an kapasitemiz 80 sandalye, 80 kişi aynı anda ağırlayabiliyoruz. Tabii arttırma olanımız var mı? Var. Fakat biz diyoruz ki kaliteyi düşürmemek adına az ve öz olsun.
Harika, muhteşem terasınız ve iç ortamla birlikte 80 konuğu ağırlamanın keyfini yaşatıyorsunuz. Peki hizmet kaçla kaç arasında sunuluyor?
Hizmetimiz sabah saat 7'de başlıyor. Akşam saat 12'ye kadar devam ediyor.
Durmak yok.
Durmak yok. Devam.
Burada demişsiniz ki biz her yere aslında çok yakınız, merkezi bir noktadayız ama yine de buraya gelemeyenler sakın üzülmesin. Ne yapıyoruz?
Biz hizmeti onlara da götürüyoruz.
Paket servisimizle.
Kesinlikle. Ayrıca paket servisinin dışında organizasyonları, buradaki sistemi, gördüğünüz sistemi biz hizmet alıp onların ayaklarına kadar götürüyoruz. Yeter ki onlar istesinler.
Biraz evvel dediniz ki 80 kişi ağırlıyoruz. Bu da aklıma başka bir soruyu getiriyor. Gerek bireysel, gerek ikili, gerek beşli ve gerekse de özel organizasyonlara ev sahipliği yaptığınızı biliyoruz. Çoklu yemeklerin adresi de İstanbul Cağ Kebap oldu İstanbullular için. Peki böyle özel günlerde çoklu sayı olduğu zaman ne kadar evvelden haberdar etmek gerek?
Bize 2 gün öncesinden haber vermeleri yeterli.
Yeterli.
Biz tüm hazırlığımızı yapıp servis tabaklarına kadar, çatal bıçağına varana kadar bütün servisi oraya taşıyoruz.
Zamanı kaybettirtmiyoruz, hediye ediyoruz diyorsunuz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Gerçekten çok önemli, özellikle İstanbul trafiğinde zaman için Trafik dedik, burada otopark sorununu da ortadan kaldırmışsınız. Burada gerçekten gelen konuklar rahatlıkla arabalarını park edip içeride yemeklerini yiyebilme şansına da sahipler. Bu da bir ayrıcalık diye düşünüyorum.
Kesinlikle aynı zamanda iş merkezinin otoparkı var, rahatlıkla kullanabilirler. Giyim sanatkarlarının otoparkı var, rahatlıkla kullanabilirler. Otopark sorunu çıksa da biz zaten her türlü yardımcı oluruz. Müşterilerimiz bizim baş tacıdır.
Harikasınız. Son soru.
Son.
Hedefler neler?
Hedefler şöyle, tabii hedeflerimiz şube şube gitmek. Şube şube giderken de emin adımlarla gitmek. Doğru zaman, doğru mekanı seçebilmek. Biliyorsunuz hizmet sektörü çok ince, eleyip sık dokuman gereken bir meslek. Onun için Allah nasip ederse inşallah şube şube giderken de tabii yola çıktığımız arkadaşlarla beraber gitmek, bu emektarlarla beraber gitmek.
Vallahi ben gerçekten yürekten diliyorum ki bu hedefler en kısa sürede gülen yüzünüzle birlikte var olan kaliteyle ve lezzette bizlerin olsun.
Çok teşekkür ederiz yani.
Saygılar sunuyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Çok sefaya geldiniz, hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Teşekkür ediyorum. Evet Bengü Türk TV izleyicileri, Başakşehir İstanbul'dan Depozite İş Merkezi'nde yer alan İstanbul Cağ Kebap'a teşekkür ederek ayrılmadan önce ediyoruz ki Başakşehir ve civarı zaten biliyor. Biz tüm İstanbulluları ve hatta yineliyorum yolu İstanbul'a düşenleri bir kez olsun bu unutulmaz lezzetlere davet ediyoruz. Söz Merkez Stüdyolarında.